Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün ilk MTA videomuzda karşınızdayız. GTA San Andreas'in fan olarak çıkarılmış multiplayer versiyonu. Değil mi Zeki?
Evet, ben Zeki tabii ki de.
<laughs>
Ben şimdi aracı sürüyorum. Umut üstümde tabii ki de.
Vaa!
Umut mallık yapma. Al işte Umut, bırakırım seni orada.
Aa bak otele geldik işte, ne güzel.
Abi ne yapacağım bu oteli ya? Walking Dead'de de Walking Dead'deki otel.
Aynen öyle. Hadi hadi gel. Bu otel. Otel güzeldir.
Ya bin de şöyle adam akıllı bir yere gidelim.
<gasps> Gel buraya.
Hadi bak bug yapalım, gel bin.
Zombie Hell Party'deyiz bu arada. Mta San Andreas server'ı güzel bir server. En iyi zombi server'ı bizce. Bizce değil mi?
Evet, diğerleri benim de Umut'un da falan filan hoşumuza gitmedi yani.
Evet, sadece bunda Q ve E'ye basarak ateş etmek yok değil mi? Var mı? Uzimiz yok ki. Oyunda her yerden silah bulamıyorsunuz işte.
Doğru.
Dur şu benzini patlatayım.
Aha Rage, oha boss var. Evet, boss'tan bahset.
Boss var.
Çabuk boss'tan bahset.
Evet boss işte belirli yerlerde çıkan uçak ne lan?
Hadi canım.
Hadi canım.
<gasps> Bende mermi yok.
<laughs> Sen golf sopası kadar.
Neyse. Oo dayağı yiyorum ben. Oo dayak.
Oo bu farklı lan bu. Bu ne lan?
Kaç kaç.
Lan bu
Tırnak. O bazuka atmıyor lan bu bence. Evet şimdi bossların farklı özellikleri var demeyeyim.
atıyor lan. Vaa! Yo.
Hepsi bazuka atıyor diyeyim.
Hepsi aynı.
<gasps> Evet hepsi şerefsiz, onu ben de biliyorum da. Ondan ayrı.
Hepsi aynı. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe tövbe. Umut ne olmuş sana ya?
Başımıza taş yağacak.
Umut arkadaşım sen küfretmezdin diyeceğim de. Ay. Az önce Umut'a sövüyordum zaten. Her neyse. Boss'u ne yediniz mi lan?
Yo.
O kadar evin tepesine çıktım.
Ne ev tepesi ne şusu ne busu neredesin? O uçak ne bu arada?
Hiç bilmiyorum neyin kafasını yaşıyorsa orada. Bence o süs ya bu şehrin süsü.
Bu şehrin süsü yeni eklendi ama. More zombies incoming, yandık. Wow, uçuyor.
Bence kaç.
Uçan adam.
Uçan adam Umut.
Ben uçmadım, o uçtu. Wow. Aa, benzin kutusunu alsam ki acaba?
At ya, hemen level atlarım ben, çok az var. Az kaldı.
Wow, uçuyorum. Aa tokatla taka. O öldüm. Çok güzel. Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Fail.
Sen orada takıl, ben yanına geleceğim.
Yo öldün diye görünmüyor.
34 XP sağ ol.
Aa bana 100 geldi.
Motora bineceğim ben.
Tamam. Ben de ölseydim keşke. Oo, benzin kutusu var burada.
Ben attım onu.
Hadi, hadi parti, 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 disco parti.
<laughs>
Dırıt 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 dırıt. Diye copyright yemeyelim de. Dırıt dırıt. Oo şerefsiz.
Aa, motosiklet. İsterim, isterim, isterim.
<gasps>
Bu ne lan?
Help me.
Geliyorum. Help'e geliyorum. Help'e bekle. Gel zombicik. Senden esirgenmeyeyim bir kapıyı. Şu an çok güzel görüyorum. Videoda görürsün.
<gasps> Bozka sıktı. Oh. Charlie. Oha, herif tarıyor.
Geliyorum.
Aa, level atlama bayağı az kaldı ya.
Yanlış tarafa gidiyormuş. Bu arada kaç level atlama sistemini de söyleyelim. Zombi öldürdükçe level atlıyorsunuz. Kırmızı zombiler, sarı zombiler var.
<gasps> Of.
En güçlü zombiler kırmızılar. Sonra sarı. Sonra yeşil. Sonra da normal zombiler geliyor. Hayır. Şarkı başladı. Şarkı mı başladı?
Bırak kapat ya. Copyright.
Yok, başlamadı. Başladı, kapatırdım.
Of, hayvan gibi.
Hey diye bir ses geldi.
He.
Çok güzel.
Ben boss'a dalıyorum ya hayvan gibi de. Bana bozka sıkacak. Siper alın. Oo, canım nasıl?
Yarıya indi dakikada.
Çünkü bozka sıktı hayvan. Boss'a balyozla dalıyorum dermişim.
Balyoz olsa dalardık yani. Değil mi?
Of.
Esirgemezdik.
Bu sadece bozka sıkıyor ya. Sayılmaz.
Yo, yanına gidince daha neler yapıyor.
Oha! Oha! 3 tane arka arkaya sıktı.
<laughs> Öldün.
Tabii ki de öldüm. Yapıştım asfalta.
More zombies incoming. Lazım mıydı?
Asfalta yapıştım ya.
Wow, çok epik. <laughs> Çok güzel çarptı.
Ne oldu ya? Seni fırlattı mı?
Daha ben boss'a gidemedim. Aa, boss neredeydi yalnız?
<clears throat> Ne?
Boss neredeydi?
Boss'u da şansımıza bulduk ha.
Aa, şehir buldum ben ya. Beni takip et. Beni takip et. Ben galiba boss'u tekrar buluyorum. Aa, benzinlik buraya hatırladım. Yo, benzinlik o benzinlik değil ki. Motorumun benzini bitiyor, çok güzel. Zeki?
Evet.
Hayır.
Bu arada benzin almamın böyle iğrenç bir yolu var. Benzini yere atıp arabayla üstünden geçiyorsunuz.
Umut ya, silah nasıl geri alıyorduk ya?
Nasıl yani?
Silah geri alacağım.
Orada şey stok diye bir yer var işte ya, oradan alıyorsun.
Allah Allah, alınmıyor.
Level atladığınızda işte
He, aldım.
birkaç şey geliyor. Bu arada benzinlikten benzin alınıyor ama ben bilmiyorum nasıl alındığını.
Alınıyor mu?
Alınıyordu galiba, emin de değilim. Bu ne? Elime arada düğme geliyor ya.
Aa, hiç motor yok. Düğme mi?
Evet, böyle hani bir bombayı ateşleyen düğmelerden geliyor.
Ha. Ben o bomba kazanmışındır. Aa, aha, aha, aha. Tam motor geliyor, araca biniyorum ya. Anan nan. Ho. Ha.
Oo.
Şimdi bakalım Umut neredeymiş? Ha, tamam.
Aa! Aa! Gel Pampa, sana ihtiyacım var. Motosikletim yüzmeye gitti. Zeki.
Hı. Seni almaya geleyim mi?
Gel bir zahmet. Black Cobras.
Adam ne olmuş? Ha, biri bir şey yazmış. Bir şey olmamış.
Black Cobras'ı falan girmeye çalışıyorlar. Herhalde bir klan değil mi? Klan nereden çıktı? Parti işte. Oyunun parti şey böyle. Aha, ne diyecektim ben? Ha, parti olayları iğrenç. Ama zombi el partide.
Of, oyunu aşağı aldı ya. Aha, al işte. Oyunu aşağı alırsa gider böyle mal gibi duvara toslarsın.
Ha! <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa, ensem. Hadi bin.
<laughs> Hadi gidelim.
Oh yeah. Bana dayamıyorsun değil mi?
Yok yok, çaktırma.
<gasps> Aha, boss şurada. Hadi boss'un üstüne atlayalım.
Hadi.
Woohoo! Oha, çarptım. Harbi ilk defa boss'a çarptım. Şimdi bak, şimdi taklatacağız, iyi izle. Bak. Aha. Hayır.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Tamam. Umut, Umut beni izle bak. Umut beni izle.
Bence deneme bak.
Şşt. Oo. <gasps> Woohoo!
<laughs>
Ateşli motor. İn. Of.
Yanıyorum lan.
Fena geçirdi bana. Aa, boss'un bayağı az canı var.
Evet, bayağı az canı var. Hadi boss'u biz öldürelim.
Boss ölüyor. Bir bölümde boss öldüreceğiz. Hadi Zeki, bunu başarabiliriz. Pampa nasılsın?
İkili sıkıyor o. Uçtu. Umut'un üstüne uçtu. Umut üstüne geliyor. Çünkü Umut'ta hayvan gibi silah var. Bizde pompalı var.
AK-47.
Umut da <laughs> hayvan gibi tarıyor.
Yani full canını ben götürdüm. Aa, zombi. Aa, lag'dan ötürü bana doğru uçmasını bazen göremeyebiliyorum.
Yalnız bunun kılıç şeyleri, elindekiler daha güzelmiş.
Evet, daha cix. Resident Evil'daki Nemesis de var boss olarak.
Canı doldu lan. Oha. Yanıma gelince canı dolu görünüyor.
Evet, öyle oluyor. Bir bug sanırım. Aa, ölüyor ölüyor ölüyor, hadi. Evet, yanına geliyorum, canı dolu bir.
Critical deyince şey olacak.
Yani şu an dibindeyim, arkasındayım direkt.
Aha. Oha, fırlattı.
Critical Health demedi ama ölecek.
Hayır der birazdan. Aha.
<gasps> Boss öldü.
Aha, ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
2808 XP.
Ben öldürdüm.
Kaç XP geldi?
Ben öldürdüm.
Kaç XP geldi?
Ben mi öldürdüm?
Vaa! Kaç XP geldi?
Ben 15 oldum. Bana 413 geldi.
<laughs> Bana 2800 geldi.
Ve ben öldürdüm değil mi?
Evet, sen öldürdün. <laughs> Çarptın ağzına bir tane.
<gasps> Ben de yanıyorum. Umut, sen mi yaptın?
Hayır.
Umut.
Hayır.
O herifin teki <laughs> yanıp herkesi yakıyor. Ha, biri beni kovalıyor yanarak.
<laughs>
Şerefsizler, ben öldürdüm diye beni kovalıyorlar.
Gel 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 Zeki, gel Zeki, sana bir şey vereceğim. Gel Zeki.
<gasps> Umut. Ben de yok mu lan? Aa, boss da kestik.
Oh. Evet, boss da kestik, hadi gezmeye de.
Ha, herif bana küfür ediyor. Çok tatlı. Hadi kaçalım. Ta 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 ta.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum ya. O şehirde. Şu uçağa binek mi? Millet beni kesmeye çalışıyor.
<laughs> Seni çok sevmişler işte, çaktırma.
Abi adamların boss'unu yedik diye. Şu uçağı da çalalım. Gelmişken.
Oha, boss uçağa binebilsek çok epik olurdu.
O
Biniyorum biniyorum. Yanıyor, kaç!
patlatıyorlar. Oo, ne güzel patladı.
Oo. Hala da patlayacak ha.
Şehirde araç vardır ya.
Aa, bir tane var sanırsam. Onu da almadılarsa iyi.
Kaç dakika oldu ya?
Bilmiyorum. Birazdan bitiririz. Gördüğünüz üzere boss öldürürseniz, benim gibi AK-47 alıp hayvan gibi dalarsanız böyle 3000 XP geliyor.
Artık size kalmış nasıl kasılacağınız. 10 level'a kadar spawn oralarda kasılıp sonrasında boss öldürerek gayet güzel level atlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar normal zombi olduğu için tek de atıyorum bazen. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Zaten ikinci bölümü aynen yani anında çekeceğiz tekrar.
Evet, ikinci bölümü aynı zamanda çekeceğiz yani. Hani herhangi bir gün aksaması olmayacak.
O yüzden aynı hızla devam edeceğiz.
Yani videoları arda arda da çekip yedekleyeceğiz, öyle daha iyi oluyor.
Bu arada hiçbir şekilde yani elimizde video kalmazsa video çekecek durumda değilsek, yani o durumlara girmezsek her gün en az bir video ve bu videolar 20 dakikanın üstünde genelde olacak.
Ya bundan sonra 10 dakika mı çeksek diye düşünüyorum ya.
Evet ya, bazı çünkü bize şey yapanlar var. Bunu da yorumlarda, oha yola bak.
<laughs> Aşağı uçuyorduk.
Adamlar kapatmış. Yorumlarda belirtin. 20 dakikadan uzun mu çekelim yoksa 10 dakikalık bölümler mi çekelim? Nasıl çekersek çekelim. Her gün bir video gelecektir ama. O zaman videoyu subscribe'lamayı lan.
Mal.
Vaa! Videoyu değil, kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın.
Bunu <laughs>
Hepinize şimdilik görüşürüz diyorum. Bir dahaki ışıklı ışıklı MTA'ya kadar.
Işıklı ışıklı.
Hoş. Işıklı ışıklı böyle konfetili konfetili.
Şeydeki gece gece emnece diyor ya, parıl parıl emneciye kadar. Her neyse. Hadi.
Hoşça kalın. Hoş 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 kalın. Hoşça kalın.